bir Mayıs mitinginin yapılacağı Gündoğdu Meydanı'ndayız İzmir'de. Şu an meydanda hazırlıklar sürüyor. Ee, basın mensupları yerlerini alıyor, sahne hazırlanıyor ee, ve alanın etrafı e, bariyerlerle çevrilmiş durumda. Ee, şu an alanda az sayıda kişi var, onlar da görevliler. Ee, bugün bir Mayıs İzmir'de senin de belirttiğin gibi sanayi havzalarındaki kutlamalarla başladı. Aliağa, özellikle Petkim, Tüpraş ve ağır sanayi, demir çeliklerin olduğu bölgede bugün Petrol İş önünde toplandı işçi ve emekçiler ve Cumhuriyet Demokrasi Meydanı'na yürüdüler Aliağa'da. Yine Ayrancılar, Torbalı Ayrancılar bölgesi de önemli bir havza ve orada örgütlü olan e, iş yerleri, e, deri, e, kağıt, ambalaj, e, metal e, gibi fabrikaların e, örgütlü işçileri bugün Ayrancılar'da bir bir Mayıs e, kutlaması yapıyorlar. Yine İzmir'in pek çok ilçesinde, metropol ilçelerinde e, önce kendi e, meydanlarında bir araya gelecek işçi ve emekçiler ilçe meydanlarında toplanacak. Oradan yürüyüşlerle e, Gündoğdu Meydanı'na gelinecek. Gündoğdu Meydanı'na e, girmek için üç e, noktada toplanacak işçi ve emekçiler. E, Türk İş Alsancak Limanı'nda toplanacak. E, DİSK e, Konak Pier önünde, KESK e, Sümerbank önünde yine Konak tarafında, e, T, e, TMMOB, e, T T B ve siyasi partilerde Cumhuriyet Meydanı'nda toplanacaklar. E, tahminen on bir kırk beş on iki gibi yürüyüşlerin başlaması bekleniyor. E, ve bu kortejler e, Gündoğdu Meydanı'na girişlerini yapacaklar. Saat on üç gibi e, etkinlik, e, miting başlayacak. Tertip Komitesi adına bir konuşma yapılacak. Ardından İlkay Akkaya bir konser verecek.